Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir değerlendirme yapalım. Bu hafta çok önemli bir hafta çünkü ayın 15'inde FED toplantısı var ve biz şu anda FED toplantısından önceki son haftaya girmiş bulunuyoruz. Muhtemelen önümüzdeki günler Bitcoin ve altcoin'ler adına bir miktar hareketli geçecektir. Zaten uzun zamandır akümüle olan bir Bitcoin görüyoruz ve bu süre zarfında da yukarı aşağı hareketlerle yatırımcı ciddi manada bezdirildi. Ki en sonki Luna kriziyle birlikte piyasadan kaçan da ciddi bir yatırımcı kitlesi var. Tüm bu sebeplerden dolayı uzun zamandır hacimsiz bir Bitcoin görüyoruz. Yani kimse piyasada işlem yapmıyor. Ama artık toplantı tarihi yaklaştığından dolayı biraz hareketlenebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Dün Bitcoin yaklaşık olarak 29.000 küsür dolarlar civarındaydı. Bugün gün içerisinde 31.600, 31.700 dolarlara kadar yükseldi. Ufak da olsa piyasanın hareketlendiğini gördük. Ben şahsen buradan Bitcoin'in en azından 33-34 bin dolarlara kadar gitmesini beklerim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi haftalıkta çok uzun zamandan beri düşüyoruz. Neredeyse 9 hafta ard arda kırmızı mum yaktık. Geçen hafta gelen mum yeşil bir mum olsa da baktığımız zaman ciddi bir hareket söz konusu değil. En azından buralardan artık bir tepki hareketi gelmeli diye düşünüyorum arkadaşlar. Ne yazık ki hem günlükte hem de haftalıkta düşen trendler devam ediyor. Fakat şu bölgelerde de gördüğünüz gibi bir şeyin fiyatı sürekli düşmüyor arkadaşlar. Yer yer yeşil mumlar geliyor. İşte bu gelecek olan yeşil mumların peşindeyiz. Bu hafta da FED toplantısından önceki son hafta olduğundan dolayı insanları piyasaya çekmeye çalışabilirler diye düşünüyorum. FED toplantıları son zamanlarda piyasayı oldukça kötü etkiliyor. Çünkü faiz arttırım muhabbetleri var ve bu muhabbetler her geçen toplantıda giderek agresifleşiyor. Ve biz eğer ki toplantıdan sonra düşeceksek bana göre bu hafta piyasada yukarı yönlü hareketler gelmeli. Genelde de biz toplantıyı nasıl karşılıyorsak toplantıdan sonra tam tersi hareketler geldiğini görüyoruz. Yani biz eğer ki bu hafta içerisinde toplantıya kadar yukarı yönlü hareketler sergilersek muhtemelen toplantıdan sonra bir miktar geri çekilme görürüz. İlk olarak Bitcoin'de 33-34 bin dolar bandı şu anda çok muhtemel bir hedef noktası olarak gözükmekte. Haftalığa baktığımız zaman da bizim bir önceki dip noktamız yaklaşık olarak 36 bin küsür dolarlar civarına denk geliyor. Yani Bitcoin'de bu seviyeler geldiğinde bile hala düşüş trendleri devam ediyor olacak arkadaşlar. Şu anda biz genel olarak 9 haftadan beri şu bölgede yaşadığımız düşüşün tepki hareketinin peşindeyiz.
Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de yukarı yönlü hareketler görmek istiyorsak dolar endeksinde de aşağı yönlü gevşemeler görmemiz gerekiyor. Artık bunu ezbere biliyoruz. Yer yer piyasadan pozitif veya negatif olarak ayrışsak da genel olarak dolar endeksiyle ters hareket ettiğimizi söyleyebiliriz. Dolar endeksine baktığımız zaman da bakın bizim haftalıktaki kırmızı destek noktamızdan yukarı yönlü bir tepki hareketi geldiğini görüyoruz. Ve bu seviye aynı zamanda günlükte de 101.000 civarlarına denk geliyordu. Ve bu 101.000 civarları da günlükteki yükseliş trendlerinin geçtiği seviyeydi arkadaşlar. Buraya değdiğimiz yerlerde yukarı yönlü hareketler gelmesi normal. Artık dolar endeksinin burada yapacağı hareketleri yakından takip etmemiz gerekiyor. Çünkü günlükte yükseliş trendinin geçtiği noktalara gelmiş bulunuyoruz. Burada artık dolar endeksinde mutlaka bir hareket gelecek. Ya buradan tepkisini alacak ve yükselen tepeler yaparak yükseliş trendini sürdürmeye devam edecek ya da bu trendi aşağıya doğru kırıp bu sefer de haftalıktaki yükseliş trendini test etmeye gidecek. Şimdi haftalığa baktığımız zaman yaklaşık olarak 89 binler civarından başlattığımız bir yükseliş trendi var. Ve bize haftalıkta en yakın kırmızı mumun olduğu seviyede yaklaşık olarak 98-99 binler civarı. Şimdi biz eğer ki ilerleyen günlerde dolar endeksinde günlükteki yükseliş trendini aşağıya doğru kırarsak bu sefer haftalıktaki yükseliş trendine doğru gevşemeler görürüz. Bu da 98-99 hatta belki 96'lara kadar bir gevşemeye sebep olacak. Çünkü bize en yakın kırmızı mumun bulunduğu seviyeler yaklaşık olarak bu noktalara denk geliyor. İşte bu olursa tüm piyasalarda rahatlama görürüz. Genel olarak piyasa adına herkes çok umutsuz, herkes çok bezmiş durumda. Emin olun bu bezmişlik biraz da bende de var. Ama bildiğiniz gibi bu piyasada genelde çoğunluk para kaybediyor. O yüzden azınlık olmaya çalışmak lazım. Yani başka bir deyişle herkesin yaptığını yapmamak gerekiyor arkadaşlar. Ben ne kadar bu sözü sürekli söylesem de bazı zamanlarda arkadaşlar ben de topluluğa karışıp gidebiliyorum. Genel olarak dolar endeksi adına takip ettikleri bu şekilde günlükteki yükselen trendi yakından takip edeceğiz. Burada yapacağı hareketler ilerleyen günler adına oldukça önemli olacak arkadaşlar. Genel olarak durum bu şekilde. Şimdi en sonki Bitcoin'in hareketleriyle birlikte biz dominans verisinde de ciddi bir artış gördük. Dominansa baktığımız zaman özellikle günlükte çok ciddi bir tırmanış var. Ve genel olarak da günlükte RSI 70.000 noktasını destek yaparak tırmandığını söyleyebiliriz.
Fakat şu anda bulunduğumuz noktalar daha önce satış yediğimiz seviyeler. Bakın şuradaki mumun tepe noktasına baktığımız zaman 48.9 civarlarını gösteriyor. Yani bu civarlarda dolar endeksinde bir gevşeme görürsek altcoin'ler adına bu oldukça sevindirici olacaktır. Çünkü en son geri çekilmelerde altcoin'ler çok ciddi manada ezildiler. Artık BTC karşısında biraz değerlenmeleri gerekiyor. İşte dolar endeksi buradaki direnç noktasına yaklaşmaya başladığı zaman bir miktar geri çekilme gelmesini bekleyebiliriz. Dominans verisi de bildiğiniz gibi bize altcoin'lerden Bitcoin'e veya Bitcoin'den altcoin'lere geçmemizi söyleyen güzel bir gösterge. Bunun yanında bir de ben Ethereum BTC grafiğini sizlere incelemenizi öneriyorum. Yani eğer ki dominans verisini böyle yakından takip ediyorsanız mutlaka Ethereum BTC grafiğini de yakından takip edin arkadaşlar. Şimdi Ethereum BTC grafiğine baktığımız zaman da en sonki gelen geri çekilmelerde hala alçalan dipler yapmaya devam ediyoruz. Ve bu alçalan dipler geldiği sürece de bakın burada RSI'da 30.000 seviyesinin altına sarkıyoruz. Şimdi ilerleyen günlerde arkadaşlar biz burada 30.000 noktasının üstünde bir yerleşme görürsek bu dominansın da direnç noktasına yaklaştığını söyleyecek bize. Ve bu olduğunda arkadaşlar işte altcoin'lerin BTC karşısında değerlenmesini bekleyeceğiz. Şu an bu olmuş durumda mı? Hayır değil. Bakın en son gelen hareketlerde biz hala alçalan dipler yapmaya devam ediyoruz ve bu alçalan dipleri yaparken de şurada hala aşırı satım bölgesine sarkıyoruz. Bu da bize satıcı baskısının hala devam ettiğini gösteriyor. O yüzden ilk olarak burada günlükte 30.000 noktasının üstünde bir yerleşme görmeliyiz. Ardından da muhtemelen bir yatay gidiş olabilir. Ama sonrasında bir önceki dip noktasına doğru hareketler görme ihtimalimiz oldukça muhtemel arkadaşlar. Dominans verisiyle birlikte lütfen Ethereum BTC grafiğini de yakından takip edelim. Benim genel olarak şu anda piyasa adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.